Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, milli mücadele hazırlık dönemine artık giriş yapıyoruz. Kurtuluş Savaşı yavaş yavaş başlıyor bizim için. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtilaf Devletleri'nin işgallerinin başlaması, azınlık isyanları, Yunanlıların ve Ermenilerin isyanlarıyla birlikte milli mücadele önce yerel direniş olarak başlamış. Biz dedik ki halkın işgallere karşı, Mondros'tan sonraki işgallere karşı ilk direnişi nedir? Cemiyetlerin kurulmasıdır. O zaman bugün cemiyetlerden bahsedelim. Arkadaşlar, zararlı cemiyetlerimiz ve yararlı cemiyetlerimiz var. Milli varlığa düşman, milli varlığa yararlı cemiyetler olarak da ayırabiliyoruz. Yararlı cemiyetlerimiz Türklerin kurduğu yerel direniş cemiyetleridir. Bunlar bölgesel direniş yapmışlar ve bulundukları yerde bölgedeki kurtuluşu amaçlamışlardır. Daha sonra Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında Sivas Kongresi'nde alınan bir kararla birleştirilecekler tabii ki. Zararlı cemiyetlerimiz ise kendi içinde ikiye ayrılıyor. Birisi azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler, bir diğeri ise Türklerin kurduğu, kendi içimizdeki düşmanlarımız aslında milli varlığa düşman cemiyetler. Şimdi azınlıkların kurduğu cemiyetler zaten Türk topraklarında kendilerine bağımsız devletler istedikleri için kurdukları cemiyetlerdir. Milli varlığa düşman Türklerin kurduğu cemiyetler ise aslında bunlara hepsine vatan hainidir falan demek doğru değildir. Sadece bunlar kurtuluşa inanmıyorlar arkadaşlar. Yani diyorlar ki artık bu top buradan dönmez. Ama örnek vereyim hatta Wilson Prensipleri Cemiyeti'ne Halide Edip Adıvar'ın başlangıçta üye olduğunu biliyoruz. Ancak daha sonra ne olacak? Milli Kongre Cemiyeti'ne geçecek. Yani burada tamamen umutsuzluktan kaynaklı bir cemiyet kurma söz konusu. Zararlı olarak niye adlandırıyoruz? Çünkü sonuç olarak milli mücadeleye yararları yok. Yararları olmadığı için zararlı olarak kabul edebiliriz. Kaldı ki bunlar içerisinde bir iki tanesi de gerçekten zararlı cemiyetlerdir diyoruz. Evet, o zaman şöyle bir zararlı cemiyetlerimizden azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerle başlayalım. Arkadaşlar, Rumlar tarafından kurulan Etniki Eterya, Mavrimira ve Pontus Rum Cemiyeti. Üçü de Rumlar tarafından kurulmuş olan cemiyetlerdir. Etniki Eterya Cemiyeti arkadaşlar daha 1814 yılında henüz Yunanistan bağımsızlığını kazanmadan önce Bu milliyetçilik fikirlerinden etkilenerek Yunanlıların bağımsızlıklarını kazanmaları için kurulmuş olan gizli cemiyetti. Ancak Yunanlar 1829 Edirne Anlaşması ile bağımsızlıklarını kazanmalarına rağmen cemiyet dükkanı kapatmadı. Bu sefer de dedi ki biz Megali İdea, yani Büyük Yunanistan'ı gerçekleştireceğiz diyerek arkadaşlar bu sefer de faaliyetlerini devam ettirerek milli mücadele, yani Mondros Ateşkes Anlaşması sonraki işgalleri değerlendiriyor ve bir de yeni bir cemiyet yavruluyor, Mavri Mira Cemiyeti. Arkadaşlar Mavri Mira Cemiyeti Batı Anadolu ve Doğu Trakya'da yine Yunanistan'ı dahil etmek amacıyla kurulmuş bir cemiyet. Burada özellikle şunu bilmenizi istiyorum. Sınav sorusu olarak bize geldi. Dedi ki aşağıdaki zararlı cemiyetlerden hangisi milli mücadeleye en fazla zarar veren cemiyettir dedi. Mavri Mira Cemiyeti'ni seçti. Çünkü Mavri Mira, onlar da silahlılar tabii ki. Bütün İzmir ve çevresini yakıp yıkan, köyleri basan, işte halka kötü muamele yapan, onları öldüren cemiyettir arkadaşlar. Bu yüzden de en fazla zararı onlar vermişlerdir. İstanbul'daki Rum Patrikhanesi de bu cemiyetin başkanlığını yapmıştır. Bu yüzden zaten Fener Rum Patrikhanesi'nin önce siyasi Lozan Anlaşması'yla sonra da hukuki medeni kanunla yetkilerini elinden alacağız Cumhuriyet'ten sonra. Pontus Rum Cemiyeti var bir de. Bunlar Trabzon ve çevresinde biliyorsunuz bunlar Bizans'ın bir kalıntısıydı. Daha sonra Osmanlı topraklarına 1461'de katılmışlardı Fatih Sultan Mehmet tarafından. Ancak onlar Pontus Rum Devleti'ni tekrar kurmayı hayal ediyorlar arkadaşlar ki bazı raporlarla da biz burada aslında daha çoğunluktayız diye, örneğin Hrisantos raporu gibi raporlarla da bunu desteklemeye çalışacaklar. Bunlar Rumlar tarafından kurulmuş olan cemiyetlerdir arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi amaçları Megali İdea'yı gerçekleştirmek, Büyük Yunanistan fikrini oluşturmak ve Bizans'ın devamı olan devleti devam ettirmeyi amaçlamışlar. Bunun haricinde bir de Taşnak ve Hınçak cemiyetimiz var. Bunlar Ermeniler tarafından kurulan cemiyettir arkadaşlar. Taşnak ve Hınçak Cemiyeti daha 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı, 93 Harbi sırasında ilk temelleri atılmış bir cemiyettir. İkinci Abdülhamit istibdat döneminde cemiyet kurmayı yasaklamış. Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'nin de zararlı faaliyetlerini ortadan kaldırmak istemiştir. Ancak bunda başarılı olamamış. Onlar gizli bir örgüt olarak varlıklarını devam ettirmiş. Özellikle Mondros'tan sonraki işgallerde 24. maddenin, yani vilayet-i sittede herhangi bir karışıklık çıkarsa bu bölge işgal edilecek maddesini kendi lehlerine kullanmaya çalışan çetecilerdir, silahlı örgütlerdir arkadaşlar. Ve Alyans İsrailiyat Makabi Cemiyeti Yahudiler tarafından kurulan bir cemiyettir. Burada şu ana kadar saydığımız, bakın Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum, Taşnak ve Hınçak gibi cemiyetlerden farkı Makabi Alyans İsrailiyat'ın Anadolu topraklarının dışında kendilerine bağımsız devlet kurmak istiyorlar. Nerede? Filistin'de. Çünkü hatırlayın 1917'de Balfour Deklarasyonu'yla Filistin'de bağımsız bir Yahudi devleti kurulmasını öngörmüştü İngiltere Dışişleri Bakanı Balfour. Bu yüzden de şimdi özellikle alttan alttan İngilizlerin desteklediği bu işgallere Yahudiler de destek veriyorlar arkadaşlar. Amaçları Anadolu'daki işgallerin yaygınlaşmasını kolaylaştırmak ve daha sonra kendilerinde eski Osmanlı toprağı olan Filistin'de bağımsız bir devlet kurmayı amaçlamışlardır diyoruz. Bunlar azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerdi. Bir de Türklerin kurdukları zararlı cemiyetler var. Az önce de söylediğim gibi hepsininki vatan hainliğinden değil, bu ülkenin kurtuluşuna inanmamalarından kaynaklanmakta. Milli varlığa düşman cemiyetlerden bir tanesi gerçekten zararlı olanlardan Kürt Teali Cemiyeti. Arkadaşlar İngilizlerin desteğiyle İstanbul'da kurulmuşlar. Bağımsız bir Kürt devleti kurmayı amaçlıyorlar Doğu Anadolu bölgesinde. Ancak çok taraftarı bulunmaz. Yani böyle çok geniş bir cemiyet değildir. Ayrıca bununla birlikte unutmayın ki Maraş'ı kahraman yapan, Antep'i gazi yapan, Urfa'yı şanlı yapan oranın yerli halkıdır. Trakya'nın kızanları gidip de orada savaşmamıştır. Halk kendi direnişini demek ki Türk toprağında olan bağlılıklarının var olduğunu görüyoruz. Bununla beraber bir diğeri Teali İslam. Patlamış arkadaşlar. Yani Araplar bizi Birinci Dünya Savaşı'nda zaten sattılar. Teali İslam Cemiyeti halifenin bayrağı altında hala ümmetçilik fikrini savunanlardır. Tabii ki taraftarları oldukça azdır arkadaşlar. Bunlar içerisinde İstanbul'daki bazı müderrisler bulunmaktadır. Bu yüzden geniş kitleleri yoktur. Bir diğeri ise Sulh Selameti Osmaniye Cemiyeti. İlginçtir. Padişah yani Sultan Vahdettin, Damat Ferit Paşa gibi kişiler İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne üyeyken Sulh Selameti Osmaniye Cemiyeti Üyeleri padişahın kendilerini kurtaracağına, en doğrusunu saltanattaki şüphesiz ki bizim padişahımız, halifemiz bilir falan diyen <laughs> yani insanlardan oluşmaktadır. İttihat ve Terakki karşıtıdırlar. Zaten İttihat ve Terakki arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda zaten patladı yani. Artık onlara karşı inanç yok ve hatta nefret var. Bununla beraber Mustafa Kemal de bir eski İttihatçı olarak görüldüğü için Sivas Kongresi'nde kendisine vallahi de billahi de İttihatçı değilim diye yemin ettirmişlerdir. Yani bu dönemde artık İttihatçılara karşı o kadar büyük bir tepki bulunmaktadır. Padişaha bağlı olduklarını söylüyorlar. Meşrutiyet ve demokrasi ilkelerine bağlı siyaset takip ediyorlar. Yani aslında meşruti yönetimi destekliyorlar. Diyorlar ki bir parlamento olsun ama başımızda da bir padişahımız olsun. Allah onu korusun diyorlar. Bununla beraber tabii ki geldik en önemli cemiyetler neler? Milli varlığa yararlı cemiyetlerdir. Yani arkadaşlar bizim kendi öz cemiyetlerimiz, yerel direniş cemiyetlerimiz. Arkadaşlar bunlar milli cemiyetin genel özelliklerinde baktığımızda tabanında genelde eski İttihatçılar var tabii ki. Cemiyetlerde Türkçülük duygusu yani milli duygular ön plandadır. Zaten Türk Kurtuluş Savaşı, Türk İnkılabı hepsi milliyetçilik temelli olarak yapılmış olan şeylerdir, düzenlemelerdir. Ayrıca gerekçeleri Wilson prensiplerine dayanır. Burada şuna dikkat edelim. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler de yani Mavri Mira, Etnik Eterya, Pontus Rum gibi Taşnak ve Hınçak, bunların hepsi Wilson prensiplerinin self-determination maddesine dayanıyor. Aynı şekilde Türkler de diyor ki hayır yahu orada biz çoğunluktayız diyerek Türkler de aynı şekilde Wilson prensiplerini kendilerine dayanak olarak göstermişlerdir. Cemiyetler sadece bulundukları bölgeleri kurtarmayı amaçlamış. Yani yerel direniş cemiyetidir. İzmir'i işgal etmişler, İzmir Reddi İlhak kurulmuş. Doğu Anadolu işgal edilmiş, Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulmuş. Trabzon işgal edilmiş, Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulmuş gibi düşünebilirsiniz. Ama sonra ne olacak? Sivas Kongresi'nde birleştireceğiz hepsini. Genellikle basın yolu, yayın yoluyla da mücadele etmişlerdir. Burada basın yayın yoluyla özellikle mücadele eden cemiyetimiz Milli Kongre Cemiyeti'dir. Birazdan zaten kendisinden bahsedeceğiz. Ama onun haricindeki bütün cemiyetler silahlı, onlarda direnişi desteklemişlerdir. Hepsi çete mücadelesi yapmışlar. Başka çareleri yok arkadaşlar. Benim yurdumu işgal edecekler. Dedemi, anneannemi, babamı, kardeşimi öldürecekler. Ben de armut toplayacağım. Onlara teslim olacağım. Oldu canım, ara beni.
Milli cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilecek. Birleştirilince hep birlikte hareket ederek koordineli bir şekilde milli mücadelenin kazanılmasında büyük katkı sağlayacaklar arkadaşlar. O zaman yararlı cemiyetlerimize baktığımızda ilk olarak Trakya ve Paşaeli Cemiyeti, bizim koca Trakyalılar diyorlar ki olur da bir Yunanlara katılırsa bu bölgeler, topraklar, biz burada ayrı bir cumhuriyet kuralım, Batı Trakya Cumhuriyeti'ni kuralım diye böyle bir şey öneri sürmüşler. Ama bunu şey olarak algılamayın, bağımsızlık hedeflemişler. Aslında onlar da kendilerine bir Trakya Cumhuriyeti kursunlar falan. Hayır, öyle bir şey değil. Diyorlar ki Yunan'ın aslına bakarsanız ana fikir şu. Yunan'ın egemenliğine gireceğimize gerekirse bağımsız bir yer haline gelelim demişler arkadaşlar. Mondros'tan sonra kurulan ilk direniş cemiyetidir bu bölgede arkadaşlar. Lüleburgaz ve Edirne kongrelerinde onlar düzenlemişlerdir. Cemal Paşa da Trakya ve Paşaeli Cemiyeti'ne destek vermiştir arkadaşlar. Sonra ne olacak zamanla? Doğu Trakya çok ağır bir işgal altında olduğu için İngilizler, Fransızlar, itilaf devletleri çökecek. Bu yüzden kıpırdayamayacaklar. Bu sebeple Doğu Trakya'daki, yani Edirne, işte Lüleburgaz, Tekirdağ falan, buradaki kişilerin çoğu elde ettiği silah ve cephanelerle birlikte gizli gizli Anadolu'ya doğru göç edecekler arkadaşlar ve milli mücadeleye katılacaklar. Batı cephesine dahil olacaklar. Evet, İzmir Müdafaa Hukuk ve İzmir Reddi İlhak Cemiyetleri tabii ki İzmir'in işgaliyle birlikte Yunanlıların işgaline karşı oluşturulan cemiyetlerdir. İttihatçı ve Bolşevik olmakla suçlanmışlar ve bu yüzden de düzenli bir cemiyet haline gelmemiş İzmir Müdafaa Hukuki Osmaniye. Ama İzmir Reddi İlhak, bakın ilhakı reddeden cemiyettir. Bununla beraber Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinin de düzenlenmesine katkı sağlamışlardır. En güçlü cemiyetlerden bir tanesidir. Kime karşı mücadele ediyor? Mavri Mira Cemiyeti'ne karşı. Her ikisi de Mavri Mira Cemiyeti'ne karşı mücadele etmiştir. Bunların çaprazlarını mutlaka bilelim arkadaşlar. Kilikyalılar Cemiyeti. Arkadaşlar ÖSYM sınav sorusu olarak KPSS'de sordu daha önce. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi milli varlığa yararlı cemiyetler arasında bulunmaz? Şıklardan biri Kilikyalılardı, bir diğeri Hürriyet ve İtilaf'tı. İsmini gavur bulan <laughs> Kilikyalıları işaretledi. Halbuki Hürriyet ve İtilaf ismi çok tatlış gelse de aslında zararlı cemiyet Hürriyet ve İtilaf'tı. Burada Kilikyalılar Cemiyeti arkadaşlar Adana'nın eski adı biliyorsunuz. Adı nasıl İzmir'e Simirni diyorlar. İşte İzmit'e, Kocaeli'ye Nikomedya deniyor gibi düşünün, Bizans'ın kalıntısı isimlerden olduğu için. Kilikyalılar Cemiyeti de Adana ve çevresinin ismidir. Ermenilere karşı, yani hangi cemiyet? Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'ne karşı mücadele etmişlerdir diyebiliriz. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Trabzon Havalisi Ademi Merkeziyet. Arkadaşlar Trabzon ve çevresinde Pontus Rum Devleti'nin kurulmasını engellemeye çalışmışlar. Yine onlar da şeye karşı, Pontus Rum Cemiyeti'ne karşı mücadele göstermişlerdir. Trabzon Havalisi Ademi Merkeziyet ise Trabzon ve çevresinde bağımsız bir Türk devleti. Yani nasıl ki Rumlar biz çoğunluktayız diyor, Türkler de biz çoğunluktayız deyip diyorlar ki yani hani komple kurtulamayacağız. Bölgemizi kurtaralım, gerekirse kendimize ayrı bir bölge şeye kuralım, Türk devleti kuralım diyorlar. Böyle bir mücadele içindeler ama sonradan ne yapacaklar? Tabii ki milli mücadeleye destek verecekler arkadaşlar. Ve diğer önemli cemiyetimiz, Doğu, en önemli cemiyetimiz hatta Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, yani Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuki Milliye Cemiyeti. Arkadaşlar Doğu Anadolu ve çevresinde Ermeni işgallerine karşı direniş gösteren cemiyettir. En fazla üyesi olan cemiyettir. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile birlikte Erzurum Kongresi'ni düzenleyen cemiyettir. Bununla beraber kendisine ait basın yayın organları vardır. Erzurum'da çıkarılan Albayrak, Trabzon'da çıkarılan İstikbal ve Batum'da yayınlanan Sadai Millet gazeteleri diyelim. Bunlar arkadaşlar bu yayın organları milli mücadele yanlısı basın yayın yoluyla da milli mücadeleye destek vermişlerdir. Ve cemiyetin aldığı kararlarda diyorlar ki kesinlikle Doğu Anadolu'dan göç etmeyeceğiz. Niye? Çünkü Türk çoğunluğunu kaybetmek istemiyoruz. Ermenilerin falan baskılarına diyor dayanmak zorundayız. Doğu illeri bir saldırıya uğrarsa eğer hep birlikte hareket edeceğiz. O vilayeti sitteden bahsediyorlar. Bununla beraber bilim, din ve ekonomi alanında da teşkilatlanacağız ve Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile birlikte de Erzurum Kongresi'ni toplayacaklar arkadaşlar. En önemli dediğim gibi cemiyetimizdir. Hangi cemiyete karşı? Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'nin faaliyetlerine karşı mücadele etmişlerdir diyebiliriz.
Ve tabii ki gönlümüzün yıldızı Milli Kongre Cemiyeti. Arkadaşlar, silahlı direniş göstermeyen tek cemiyettir. Milli Kongre Cemiyeti milli mücadelenin aydınlarından oluşan, böyle kalburüstü ailelerin Almanca, İngilizce, Fransızca bilen çocuklarından oluşan milli mücadelenin akıl tabakasıdır arkadaşlar. Bunlar çeşitli dillerde, işte İngilizce, Fransızca, Almanca basın yayın bildirileri yazarak tüm dünyaya milli mücadelenin haklılığını, işgallerin haksızlığını anlatmaya çalışan cemiyettir. Tabii ki kimdi? Doktor Esat Işık tarafından kurulmuştu arkadaşlar. Halide Edip adı var, Adnan adı var, Selim Sırrı Tarcan gibi önemli isimler Milli Kongre Cemiyeti'ne daha sonrasında dahil olmuşlardır. Bununla beraber Kuvayi Milliye deyimini kavramını kullanan ilk cemiyettir. Çünkü Doktor Esat Işık kurmuş. Doktor Esat Işık tarafından verilen bir addır demiştik hatırlıyorsanız. Bir de Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti var. Şimdi kadının olmadığı yerde, üzgünüm ama başarı olamaz. Kadın medeniyettir. Kadın başarıdır. Cepheye ekmek taşıyan, altınlarını çıkartıp da Kurtuluş Savaşı'na veren, aynı zamanda istihbaratta çok sağlam çalışanlar kadınlardır. Mustafa Kemal Atatürk önce annesi Zübeyde Hanımefendi'nin ve sonra da Türk kadınının ne kadar güçlü ve akıllı olduğunu bilir ve bu yüzden de der ki bu savaşta kadınlarımız da bize yardımcı olmalı. İşte Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulan tek cemiyettir arkadaşlar. Sivas valisinin eşi Melek Hanım tarafından kurulmuştur. Kurtuluş Savaşı'na kadınların destek verdiğini görüyoruz. Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Heyeti Temsiliye ve Ankara hükümetiyle de ilişki içerisinde olmuş ve yani siyasete de dahil olmuşlar ve Mustafa Kemal tarafından destek görmüşlerdir. Arkadaşlar önemli bir cemiyet, unutmayalım. Ve Kars İslam Şurası. Arkadaşlar 5 Kasım 1918'de Piroğlu Fahrettin Bey'in başkanlığında kurulmuş. Burada üyelerin isimlerini verdim ama asla ezberlemenize gerek yok. Ama burada Piroğlu Fahrettin'i bilmekte fayda var arkadaşlar.
Şura'da sancaklarda teşkilatlanıp 1. Kars Kongresi'ni ve 2. Kars Kongresi'ni gerçekleştiriyorlar. Daha sonra bu teşkilat Kars İslam Şurası Ermeni isyanlarına karşı tabii ki Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne dahil olacak tabii ki. Bu yüzden Kars İslam Şura, hani bu Doğu illerindeki cemiyetler birleştirilmiştir diye cümleler görürsünüz sorularda. Burada kastettiği şey Kars İslam Şurası'nın da Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin içerisine dahil olması. İlk kurulan Mondros'tan sonraki işgallere tepki olarak ilk kurulan cemiyet olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Evet ve böylece cemiyetlerimizi bitirdik. Bütün yararlı cemiyetlerin Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında Sivas Kongresi'nde alınan kararla birleştirildiğini asla unutmuyoruz. Cemiyetler yerel direniş cemiyetleriydi ama milli özellik taşıyacaklar ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında çok büyük payları olacak. Evet, böylece bu konuyu da bitirmiş bulunmaktayız. Cemiyetlerden dönemsel olarak sorularla karşılaşıyoruz. Her yıl bir sorusu var diyebileceğim bir konu değil ama ara ara ÖSYM soruyor fakat zor değil, daha çok başlık olarak birbirinden ayırt etmenizi tercih eder. Bunlara dikkat edelim. Evet, hayatın akışına kapılıp tarih çalışmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.